Evet Melih, biraz da sana gelelim. Sen genel olarak nasıl çalıştın? 5-6'da bir özetler misin? Biraz anlatır mısın?
Ben de TUS'la ilgili belli bir çalışma şablonunun, TUS böyle kazanılır denilebilecek belli bir çalışma şablonunun olmadığını düşünen insanlardan.
Evet.
Ben 5. sınıfta başladım. Ben TUS'la alakalı herkesin kendi çalışma stilini keşfetmesi ve ona göre çalışmasını şekillendirmesi taraftarıyım. Bir insanlar, ben 5'te başladım, evet.
Ne zaman başladın? 5'in başında mı? 5'in başında başladın.
5'in başında başladım.
Konuları okuyordun, dershaneye gidiyordun. Her konu sonunda soru çözüyor muydun yoksa geçiyor muydun diğer ders?
Genel itibariyle yavaş çalışan bir insan olduğum için, yani ben tekrar sayımda mesela 3-4 tekrar falan atmıştım, öyle girmiştim sınava.
Aynı, ben de öyleyim. 3-4 tekrar.
Evet, o şey, aynen.
3-4 tekrar 10. mu oldun? Yalan, inanmıyoruz. <laughs> Aklımıza dalga geçme.
<laughs>
Ben 8-9 tane attım.
Bazı insanlar evet hızlı okuyor, bazıları yavaş okuyor. Benim bir tekrarım da şöyleydi. Az tekrar ediyordum ama az okumuyordum. Bir sayfa, bir tabloyu mesela 5-6 kere tekrar ettiğim oluyordu.
Ders dinliyordun, konunu okuyordun, sorularında
Sorular şöyle, ben de sorularda geciktim. Aslında bence erken çözmek lazım abi dediğin gibi. Ben tekrarım yavaş olduğu için 6. sınıfa geçtiğimizde, intern olduğumuzda daha tam bir tekrarımı bitirmemiştim ve dolayısıyla TUS sorularına geçmemiştim.
o zaman mı başladın?
TUS sorularına 6.
Bakın arkadaşlar, kritik bir şey söyledi.
sınıfta başladım.
6'ya geçtiğimde daha bir tekrarım tam bitirmemiştim dedi ve TUS sorularına da başlamamıştım değil mi?
Aynen.
Bakın bu sizin için mükemmel bir umut örneği. Neden? Ne diyoruz? İşte 5'te bir tekrar, zamanınız kalırsa temelden işte farma anatomi şunlar 2-3 tekrar TUS sorularını bitirin diyoruz. Adam daha bir tekrar bitirememiş, 6'nın başında TUS sorularına başlamamış. Ama TUS 10.sü olmuş yani. Demek ki ben şunu yapamadım olmaz gibi bir klasik bir düşünce yok. Yani nelerden ne ortaya çıkıyor, ne durumlardan geç kalmışım diye bir şey yok. Tabii ki sen TUS'a bir ay kalmış daha hiç başlamamışsın. Orada tabii ki umut var mı orada? Umut yok. Orada perişan olur ama TUS'a 6 ay var, 5 ay var, 1 yıl var. Buralarda mükemmel başarılar ortaya çıkabilir.